Çünkü kurumuş biraz.
Peynirli künefe için gerekli olan malzemelerimiz yüz yetmiş gram çiğ kadayıf, elli gram toz fıstık, yüz elli gram sade yağ, yüz yetmiş gram şerbet, yüz seksen gram peynir efendim. Bu peynir önemli bir peynir değil mi hocam?
Tabii tabii.
Şimdi onun özelliğinden anlatalım.
Mesela biz bunu Hatay'dan getirtiyoruz. Özel geliyor bu.
Değil mi? Hatay'ın peynirleri.
E, yarım yağlı inek peyniri.
Yakın çekelim mi?
İnek tabii.
Şöyle bir kaldırsana bak.
Bir de güzel kokuyor ya.
Oo.
Normal peynir gibi değil.
Yarım yağlı.
İnek peyniri.
Yarım yağlı inek peyniri.
İnek sütünden yapılıyor, evet.
İnek sütünden yapıyoruz. Gayet başarılı ve güzel bir peynir.
Yani kokusuna bir baksana nasıl güzel kokuyor.
Aslında peynirde e, şey peynirli künefede peynirin kalitesi çok önemli.
Değil mi uzaması için?
Tabii tabii tabii.
Biz uzatamıyoruz evde.
Onun, bunun bekletme süreleri falan var. Dinlenme süresi falan var tabii ki.
Öyle mi? Bizimki uzayacak mı?
Muhafazası var. Ya şimdi dinlendiği için muhakkak uzayacak.
Hı hı. Tamam.
Gerçi ben bunları kargo yaparken şey yaptım, hepsini ayarladım onları.
Öyle mi?
Tabii.
Vallahi süpersin.
Tertemiz kargo yapmıştı vallahi.
İşte çok severim. Temiz temiz bir bak, temiz olan insanın elinden her şey yenir.
Kutulamış tek tek.
Lokantaya da gittiğinde zaten baktığında temizlik gözükür. Vallahi şu kaplara baktım ışıl ışıl. Geçen gelmişti bir tanesi, gözüme çarptı. Kirliydi mesela kap.
Şimdi peynirimizi
Seviyorum böyle şeyleri.
Vay, biliyorum.
İstemsiz bir şekilde. Kaplar böyle tertemiz olacak. Hijyen, mis kokuyor.
Ha hatırladım.
yani yaptığın işin hepsi temiz olması lazım. Hele gıda işi hijyen olmazsa olmaz yani.
Hı. Hı. Allah muhafaza kesinlikle. Yani bir de insanların canı, hayatı çok önemli. Bir de hele bu pandemi zamanında. Değil mi şef?
Her şeyi kendi çocuğunla, kendi ailenle yermiş gibi yaparsan.
Hı hı.
Ne güzel.
Öyle bir bir ara böyle şey filmler vardı ya, izliyorduk. Sırlar Kapısı bilmem ne gibi. Orada bir tanesi şey yapıyordu. Sucuğu, bayağı sucuğu başkasına veriyor. Ay aklıma geldi, anlatacağım. Sonra o kişi almıyor. Yanlışlıkla orada çalışan da sucuğu kendi evine gönderiyor. Sonra çocuğu zehirleniyordu. Ya Allah işte o yüzden ama kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şey başkasına yapmayacaksınız.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Temiz, tertemiz, kendiniz yiyecekmiş gibi yapın ki Rabbim daha çok versin, daha çok nasip etsin.
Şefimiz. Amin.
Değil mi? Evet şefim.
Şöyle bizim büyük bir şeyimiz vardı. Şunu alayım.
Şöyle bir bakayım. Yorumlarda ne demişler? Ay pardon.
Şef ka kaç tane şeyimiz kaldı bizim şimdi?
E, yaparsak zamanımız yetişirse billuriye ver.
Ha, billuriye var var.
Da yetişir yetişir. Ay şundan bir tane daha bir yere koyalım.
Kaçırdığımız tariflerin yazdığı bir sayfa var mı? Efendim şu an takip ettiğiniz Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bütün tariflerimiz paylaşılıyor. Eğer tam olarak izlemek istiyorsanız Kanal yedinin YouTube sayfasından efendim programımızın tamamını izleyebiliyorsunuz. Nermin Gül, Nermin'in Enfes Mutfağı Kanal yedi diye bakarsanız göreceksiniz. Hayırlı cumalar, kolay gelsin demişler. Ee, çok sağ olun Fatma Hanımcığım.
Siz bu ustayı e, çok sık sık çağırın lütfen. Çok eğlenceli bir program oldu demişler. <laughs> Teşekkür ederiz efendim. Tabii baklava yapacağız. Hayırlı cumalar olsun inşallah. Tatlılar güzel görünüyor. Şefin ellerine sağlık Nermin Hanım. Şanlıurfa'ya da bekleriz demiş. E, marifetli eller. İnşallah Allah nasip ederse seve seve. Allah'ım yüz gram toz fıstık almıştım. Aylardır kullanıyorum. <laughs> Şöyle bir serpiştiriyorum tatlıların üzerine. Varlığı yokluğu belli olmuyor demiş. Aynen öyle. Allah herkese alıp vermeyi nasip etsin inşallah. Ellerinize sağlık şefim demiş. Memleketimi de seviyorum ama Gaziantep'te doğsaydım keşke dedim fıstıkları görünce. Neyse bizim de e, ka, ne ka, kabağımız ha kabağımız var çok şükür demiş. <clears throat> Evet efendim. Şöyle.
Ne vereyim şef?
Şurayı alsak mı? Şöyle Serpil Hanım.
Harikasınız. Konuğunuzu
Şurayı alsak mı?
Hemen.
konuşturmak için heba oldunuz. <laughs> Vallahi oldum bak. Sonra demeyin ki sunucu konuşmuyor, çok konuşuyor.
Doğru söylüyor.
Heba oldum yani. Beyefendi konuşmamakta ve temkinli konuşmakta ısrarcı. Şefimizin ellerine sağlık.
Şimdi.
Ben konuşmaktan ziyade ellerimi konuşturmayı tercih ediyorum. Zaten görünce
Uhu. Öyle. Vay güzel. Yakın çekelim şefimi. Bir daha alalım. Buyurun hocam.
Şef bir bak kameralara.
Hı.
ben konuşmadan ziyade ellerimi konuşturuyorum. Sanatımı konuşturmak istiyorum. İşimi de severek yapıyorum.
Daha ne desin?
Alkış geldi şef. <laughs>
Teşekkür ederim.
Daha ne desin? Ben ağzımla istiyorum alkışı. Bak ona direkt verdiler. Bir, ta bir tane e, takipçimiz demiş ki Leyla Hanımcığım, günaydın, hayırlı cumalar Nermin Hanım. Alkışın en büyüğünü hak ettin. Çok seviyorum başarılı bayanları. Ben de sizinle gurur duyup ağladım. Tebrik ediyorum. Senin dediğin gibi hiçbir zaman e, yapmıyorum demeyecek insan. Sen yaptıkça Rabbim o kadar yardım ediyor ki yeter ki yapmayı çalış ve çok seviliyorsunuz demiş. Allah razı olsun. Merhaba Nermin Hanım, size, Serpil Hanım'a, konuğumuza ve tüm ekibinize Azerbaycan'dan kucak dolusu selamlar. Sizi büyük e, ödül için kutlarım.
Allah razı olsun.
Başarınız bol olsun. Gerçekten insan çektiği eziyetlerin kıymetlendirdikte, kıymetlenince daha mutlu oluyor.
Çevireceğim bunu.
Ee, iyi yerlere gelmeye çalışır. Tekrar tebrik ederim adınıza demiş. Azerbaycan kucak dolusu kardeş memleketimize e, sevgilerimizi gönderiyoruz. Benim için yeriniz çok ayrı. O gece de inanılmaz güzel bir Azerbaycan şarkısı dinledik. Hemen çeviriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, bunu tek atışta yapman lazım. Ellerini konuşturuyor işte beyefendi. Doğru söylüyor.
Ben te, e, ben de Antepliyim. E, gelin beraber gidelim demiş. Merve Hanım tabii. Sizi çok seviyorum. İyi yayınlar Nermin abla. Fizik tedavi görüyorum. Evdeyim, istirahatteyim. Annem sayesinde sizi her gün <laughs> izleme fırsatım oldu. Çok neşelisiniz maşallah. Vallahi bilmiyorum. Özellikle Soner Bey, e, beyler bu durumdan şikayetçi mi, seviyor mu bilmiyorum ama yorumlar güzel. E, geçen Nişantaşı'nda yürüyorum. E, böyle koruma güvenliği miydi? Bir beyefendiye rastladım, böyle yaptı. Nermin Hanım. Evet dedim. Annem sizi her sabah dinliyor da biz de dedi, sizin sesinizle uyanıyoruz. <laughs> Dedim anneye selamlar. Verdiğim ötü, rahatsızlıktan ötürü de özür dilerim diyorum. Ne yapayım? Ne yapayım hocam? Anneler seviyor. <clears throat> Şu an sizi izliyorum Nermin Hanım. Lütfen sizin güzel ağzınızdan duymak istiyorum. Mesajımı okur musunuz? <laughs> Okudum Reyhan Hanımcığım. Saygılar, sevgiler, hayırlı cumalar. Ee, buradan bulalım ne yapacağız Serpil'im. Kız Nermin beni güldürdün. Şefe göre ses tonuyla konuşuyorsun ya, bayıldım demiş.
Şef ne yapıyoruz?
Ne yapayım? Ee, kaç?
Billuriye, iri fıstıklı billuriye.
He, o daha dolu. Ver dakikamız o. Bak bayılmış insanlar. Senin ses tonunla konuştuğum için seninle. Çünkü ba ba bağıracağım.
Bana göre ayarlıyorsun. Normalde benim sana göre ayarlamam lazım.
Yok. Şimdi
Güzel de, güzel de bozlak okuyordur ha.
ne kok?
Hoyrat güzel de hoyrat okuyordur.
Öyle hadi oku ya.
Ben anlamam yani, söyleyemem.
Öyle mi?
Tabii.
Söyleyemezsin. Tamam.
Geldi, sen farkında değilsin. Seni beş dakikadır oradan izliyor Mustafa abi.
Evet. Evet. Hissetti.
Durdu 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 söyledi, dayanamadı.
Bunu mu yapacağım?
Evet bunu yapacağız şu an.
Az önce okudum.
Güzel o güzel çok söylüyor.
Söylemiyormuş bak.
Antep'te öyle.
Ama şey de söylüyor, Bilge de söylüyor aynısını. Diyor ki Serpil söylemez.
Şefime de kolay gelsin. Çok güzel şeyler yapıyor demiş. Konuşurken ağzınızı...
Şimdi bu sizde. Bundan sonrası üç dört tanesini ben yaptım, sıra sizde.
Ha tamam ben yapayım. Aynen öyle. Tamam.
Hazır.
Tamam. Hadi ben bırakayım telefonu.
Şerbetleyeceğiz.
Nermin ne yapacak şey?
Ben ne yapacağım hocam?
Şerbet vereceğiz.
Billuriyi mi yapacak?
Ben hep şerbet diyorum.
Hayır hayır, hazırlık yemek şey tatlı anlamında.
Bismillahirrahmanirrahim.
Billuriye yapacağız.
Tamam.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda benim en sevdiğim. Bak ben bunu çok seviyorum. Sade, klasik. Bak fıstıksız ne kadar masrafsızım. Fıstıksız olanı tercih ediyorum.
Buyurun bıçağımı alalım.
Oo, ben bundan hemen sıcağıyla alabilir miyim?
Hemen çatal alalım.
Geldim şef.
Oh, oh, oh. Ben bak sade, masrafsız, fıstık olmasın. Gerçekten fıstık tatlıları yiyemiyorum ben. Niye acaba?
Yani o sizin şeyinize kalmış ama mesela bu peynirli künefede de klasik şey, hiç fıstıksız daha lezzetli olur.
Damak zevkimize. Rengi güzel duruyor.
Yani biz kullanıyoruz yani
Ben de hiç fıstıksız seviyorum biliyor musun?
Şef şimdi bu uzayacak mı?
bir otuz saniye sonra sürmeye başlar. Şimdi çok sıcak olduğu için
Evet, bir otuz saniye. Şimdi ben şuradan bak alayım. Vallahi şimdi bile ayrılmış ha.
Gidip gidip küçükleri alıyor ha.
Şimdi bile ayrılmış. Serpil bir, bir uçtan tepemiyorum. En sevdiğim sade kadayıf efendim. Fıstıksız.
Sıcak. Şef onu şimdi Nermin yapacaktı. Dur şöyle azıcık şundan bakalım tadına biz.
Tamam. Ben bekliyorum sizi.
Ben böyle kenarları severim, orta kısmını sevmem.
Orası peynir dolu.
Kenarlar yağın içinde piştiği için daha çıtır çıtır olur.
Hı, ondan herhalde.
Normalde de bizim kadayıflarımız zaten çıtır çıtır.
Hı.
Ee, işletmede de şey köz ateşinde
Öyle öyle.
Bundan yemedim.
pişiriyoruz biz. Ocak kullanmıyoruz.
Ben de gideyim şuraya yiyeyim bari.
Hı.
Ay çok güzel.
Efsane. Ben yapacağım ona.
Evet.
O eksik kalsın diyorlar. Dedim kalmasın, yesin.
Kim benim için mi diyorlar?
Hı.
Kesin Yüksel Eser diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.